Keza şurada bir arkadaşlar var. Bu işi yapanlar çok iyi bilir. Orada yani nasıl diyeyim, kuzu yatıyor aslında orada da biraz uzun olduğu için ellemiyoruz. Sıfırladık. Herkesin göz önünde.
Evet arkadaşlar, sektörümüz burası. Tabii sektör bize uygun ama tabii biraz daha geniş olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü çok fazla yayılmak zorundayız. Bu otları da temizlemek zorundayız. Çünkü üstlerinde şöyle ciddi manada dikenler var. Yani korulacağımız alandaki dikenli malzemeyi temizlememiz gerekiyor. Çünkü herkes bilir, bunlar insanın üstüne acayip derecede yapışıyor. Önce alanı temizleyeceğiz. Tabii arkadaşlar orada yemle alakalı hazırlık da yapıyorlar. Çalışma yapıyorlar. İlk oltalarımız çünkü saat 11'de atmamız lazım. 11'de oltaları attıktan sonra kamp alanını kurmaya devam edeceğiz.
Şu an sehpaların kurulumlarına başladık. Yarışma saati biraz daraldı işin açıkçası başlamak için. O yüzden çadırlardan ziyade önce sehpamızı ve oltalarımızı ayarlayıp botumuzu şişireceğiz. Onları hazır hale getirip artık yarışma saatine hazır olacağız. Sonrasında zaten çadırları kurmaya başlayacağız ufak ufak. Şu an alarm ve swinger'ları kuracağız. Burada swinger'larımız var. Şimdi bunları takacağız.
Bak Kerem, bunun sıralaması çok önemli, biliyorsun değil mi?
Alarma göre kuracağız.
Kırmızı, yeşil, mavi, sarı.
Ama tut bir.
Var mı öyle bir uğrun?
Abi ben neyden yanayım biliyor musun? Bak bir dakika bakayım bir renklere. Öncelikle bana bir göster. Her zaman bunu bununla, bunu bununla. Tamam oğlum. Sakin. Çalacağım bu akşam. Sonuçta her sene yeni bir teknoloji gelişiyor. Yani bundan 5 sene önce baitbot'la atan adam sayısını böyle parmakla gösterirdin. Getiremezdin. Öyle bir problem vardı Türkiye'ye gelişiyle alakalı. Şu an gerçekten imkanı olan herkesin, yani bu sporu yapan herkesin baitbot'u vardır. Bir tane değil, iki tanedir veya bir tanedir, mutlaka vardır ama. 3 set kamış var. Yani duruma göre kamış boyunu bir şekilde uzatabiliriz. 3 metreye düşürüp kısaltabiliriz. Onu suya girdiğimiz zaman bakacağız ama biz şu anlık uzunlar için ayarladık. Şöyle. Uzunlar derken yani orta, öyle söyleyeyim. Uzun da değil, kısa da değil, orta. Bunlar TX5, Shimano TX5. Çok severek kullandığımız bir kamış. Keza şurada bir arkadaşlar var. Bu işi yapanlar çok iyi bilir. Orada yani nasıl diyeyim, kuzu yatıyor aslında orada da biraz uzun olduğu için ellemiyoruz. TX Ultra'lar var. Bu işin artık nirvanasıdır kendisi. Şimdi böyle bakıyorum ki bunu çevirip böyle bakmamın sebebi halkaların hepsi birbirini karşılıyor mu? İçinden baktığım zaman şu büyük halkadan diğerlerinin hepsinin içini görmem lazım.
Şimdi kamışlarımızı kurduk. Sıra geldi asıl malzemeye. Tabii kamışlar da çok önemli ama burada önemli bir nokta daha var. Şurada medium bait runner'larımız. Bunları sırf iki tanesini sarmadık size gösterebilmek için. Bunları burada saracağız ki görün diye. Ama asıl ana makinelerimiz burada. Shimano 14000 Big Bait Runner G4 Plus diye geçiyor bu makineler. Gerçekten çok bu işin nirvanası.
Ah hayvanlar ah.
Alan taraması için V80'i bir indireceğiz. Bakalım bize ne gösterecek.
Aha çorapla suya soktular beni. Neyse 3 gündür yıkanmıyordu zaten. <laughs> Şaka şaka. Normalde deniz için o. Motor güçlü yani şey arkasındaki. Bunlar tıyır tıyır gider. Bu baksana bayağı bildiğin geliyor yani. Ama sazan da öyle olması lazım. Bu kadar hızlı gitmesi normal değil yani. Balığı kaçırırsın. Önemli olan sazanla yardıra yardıra gitmek değil. Sessiz ve yavaş.
Şimdi 1 kilo 275 gram darası.
Tam burada gelebilir bu.
Sıfırladık. Herkesin gözü önünde.
Tamam.
Falan falan.
Heh.
250.
2-200, 2-250.
Altta kaldı.
Limit altı.
Hiç yazmaya gerek yok. Direkt sal.
2-250. Hemen salalım. Kerem hiç bekletmeden sal bence.
Bekletmeyeceğim zaten.
Hayvanla oynayamaz. Çek elini Kerem.
Tamam, sıkıntı yok.
Gidiyor bak. Bravo.
Kerem maviden ümitliydin ama değil mi?
Evet, mavi akşamdan beri zaten bir aksiyon var. Keza yeri zaten çok güzeldi.
Kerem.
Şu an olta bırakmaya çıkıyoruz. Bir vuruş almıştık. Limit 6 geldi. 2-250 geldi. Salımını yaptık. Şu an tazelemek için suya giriyoruz. Biraz da marker'ı oynattı sudan. Hem marker'ın yerini düzenleyeceğiz, hem de oltamızı salıp geri geleceğiz. Tabii ki de bu kadar emeğin karşılığını almak istiyoruz işin açıkçası. Ama şu anlık durum güzel gözüküyor her noktadan. Gece sürekli vuruş aldık ama tabii balığı alamadık. Daha doğrusu yemedi. Etrafındaki yemleri ve bizim attığımız yemi biraz elledi ama.
Botu da buradan kontrol ediyorsun.
Evet, bot bizim elimiz ayağımız. Her noktada bize, evet, her noktada bize destek oluyor. Suyun altını izleyeceğiz. Hazır dalga yokken güzel bir çapalamayla çabalayalım. Abi burası gayet temiz. Az bir yanaş. Evet, çapraz duruyor. Şu an atacağımız noktaya gelmiş aslında marker. Bak oyukları görüyor musun suyun içindeki? Bak şöyle daha net görürsün.
Tamam o zaman eğer burasıysa biraz daha geri yaparız.
Bak. Bak.
Hı hı.
Bunlara gelmiş balık burada sürtünmüş gitmiş.
Ya bunu çok iyi de okumak lazım değil mi ama?
Tabii ki yani okumaktan bilmek lazım. Tabii bu da biraz kamera okumakla alakalı bir durum.
Peki Kerem.
Şu an biraz daha yumuşak zemine geldik. Bunu böyle vuruyoruz ki zemin çamur mu, sert mi onları görebilmek için. Alet geliyor, çağırdık gel bil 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 dedik.
Kurşunumuzu gizledik şu anda. Kurşunumuza hamur yaptık. Hem aşağıya daha hızlı insin diye hem de cezbediciliğini arttırmak amaçlı. Sana çok güzel bir şey göstereyim mi? Suya bir bak şimdi. Bir damla damlatacağım.
İnanılmaz. Bu damlattığın şey tam olarak ne yapıyor? Bu meslek sırrı mı? YouTube'da bunlar YouTube'da yayınlanacak biliyorsun.
Bu arkadaş kendisi smoke diye geçer. Suyun altına fark ettiysen damlattığımda damlanın büyük kısmı aşağıya doğru indi çökerek. Ve oturduğunda orada böyle duman şeklinde yayılmaya başlayacak. Uzun bir süre, yaklaşık bir saat kadar böyle kendini açmaya başlayacak. Bu da tabii ki koku aslında bu. Yani bu balığı çekmek için gerçekten mükemmel bir formül.
Marker ne işe yarıyor tam olarak?
Marker yer işaretlemek için kullanıyoruz biz. Bir nevi manuel konum diyebiliriz.
Kamp alanından da görebiliyorsunuz değil mi?
Tabii ki ışıklı markerlar her noktadan görebiliyoruz. Burası süper zaten ya. Buraları hiç elleme. Bak bak, delikleri görebiliyor musun? Kamerayı çevir. Bak suyun içindeki delikleri görebiliyor musun? Smoke basıyoruz. Bırak abi istediğin yere. Oturdu. Temiz yere oturdu.
Sana göre sollar. Kendine göre. Ben sana göre söylüyorum böyle solları sağları.
Sen biraz daha böyle gideceksin. Öbür oltanın üstünden gidiyorsun şu an. O da gidiyor, görüyor musun? Siz dönerseniz ben de dönerim dedi.
Ya abi.
Ya bu yapılır mı abi? Ha?
Ya sen karavanı mı yıktıracağım bize?
Abi içeride ya. Hayır, birbirimizi yiyeceğiz içeride.
Ulan ayağım da ıslandı. Ayağım da ıslandı.
Bana diyor ki, dur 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 diyor. Önce ben atlayacağım diyor.
Oğlum yıkacağım beni.
<laughs> Nasıl çekti ama?
Vallahi kuşum var ya, efsaneydi gerçekten.
Siz var ya çok fena.
Tam video yok. İyi atladım.
Şimdi Gökhan abi şok yaptı bize.
Aynen öyle. Bir ayılın dedim bak. O mayıştınız oraya geçtiniz kuytuya.
Vay anasını abi. Bu nedir ya?
Mayıştınız.
Bu nedir ya?
Kerem çok göreceğiz mi sence bunları?
Büyük bir ihtimalle. Ama böyle şeyler yapmayın bak. Zaten kalp var bizde.
Yok bir sefer.
Şu an PVA için yem hazırlıyoruz. Mısır kaynattık taze. Gölün suyuyla kaynattık özellikle. Genelde mısırımızı biz gittiğimiz yerde gölün kendi suyuyla kaynatmayı tercih ediyoruz. Tabi bu değişebilir. İsteyen evde de kaynatabilir. Ondan yana problem yok. Biz kaynattık. Şu an mısırın içinde hiç su kalmadı. Yani şöyle gösterebilirsin. Daha hatta buhar üstünde. Bak, suyu komple çekti mesela. Önemli nokta suyu komple çekmesi ve patlamadan almak. Yani çok fazla patlamadan almak. Ne kuru kalacak ne çok yumuşak, komple patlayacak. Eğer bu sefer komple patlatırsanız öyle de tercih eden oluyor da tabii. Bir de içinde bir püf nokta var. Onu sonra söyleyeceğim. Mısırın böyle canlı görünmesinin sebebi o zaten. Onun haricinde PVA'lık yemimiz burada. Gayet zengin bir içerik var içinde. Bunu şimdi PVA'ya basacağız. Bunu PVA'ya bastıktan sonra PVA'nın da içine smoke seçimi yapacağız. Smoke'umuzu da PVA'ya atarken basıp oltamızı indireceğiz. Güzel bir karışım yaptık. Burada normalde bu kutu Ridge Monkey'in, marka vermek gibi olmasın tabii ki de başka markada bulamadığımız için. Boilie kırıcı aparatı var içinde. Bu kolu böyle ileri geri olarak kullanıyorsunuz. Sürekli böyle çevirirseniz çok parçalar. Biz genelde bir ileri bir geri bir ileri geri çevirmeyi tercih ediyoruz. Gayet zengin bir içerik var dediğim gibi içinde. Geç eriyen PVA'ya çekeceğiz bunları. Biz hemen eriyip dağılmasını istemiyoruz. Biraz derin bir yere atacağız çünkü. Yaklaşık bir dakikada falan eriyor. File PVA. Onun haricinde poşet PVA'larımız da var geç eriyen. Poşetlere de çekeceğiz. Hazırlıklara devam.